Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalımdasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu örneğimizi çalışacağız. Umarım hoşunuza gider. Aradığınız örnek budur. İki örnek üzerinden anlatacağım. Her örneğimiz 7'şer ilmekten oluşuyor. Kenar ilmekleriyle birlikte 18 ilmekle örgümüze başlıyoruz. Bir sıra ters öreceğim ve ilk ilmeğimi örerek alıyorum. İlk ilmeğimi boşalıyorum. Sonraki kenar ilmeğim bir düz. Arkadaki ilmeği öndekiyle yer değiştiriyorum. İkisini birlikte aldım ve artırdım. Bir düz. Tekrar arkadaki ilmeği öndeki ilmekle yer değiştirip ikisini birlikte aldım. Tekrar artırıyorum. Ve birinci örneğim bu şekilde tamamlanıyor. 2, 4, 6, 7. Diğer örneğime geçiyorum. Artırdım. Şimdi ilmekleri yer değiştirmeden ikisini birlikte aldım. Sonraki 5 ilmeğini ters olarak ördüm. 2, 3, 4, 5. İkinci örneğimizde bu şekilde 2, 4, 6, 7. Ve kenar ilmeklerimi örerek sıramı tamamlıyorum. Örgümüzün tamamında arkada ne görüyorsak o şekilde öreceğiz. Tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. 3, 4, 5. Ön yüzünde ters ördüğümüz, arka yüzünde düz. Kenar ilmekleri saymadım ve 2 tane düz. Bu köşede bir tane Ve son iki ilmeğimiz. Arka sıra bu şekilde olacak her seferinde. Boş olan ilmeğimi aldım. Kenardaki tersimi ördüm ve burada ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. Ön tarafa aldık. İkisini birlikte aldık. Artırdım. Bir ördüm. Arkadaki ilmekle öndeki ilmeği yer değiştirdim. Bir ördüm. Pardon, bir artırdım. Bu ilmeğimiz ters olacak arkadaşlar. Pardon. Artırmadan sonraki ilmeğimizi ters ördüm. 2, 4, 6, 7. Ve şimdi diğer örneğimize geçiyoruz. Bir düz aldık. Bir artırdık. Ve iki ilmeği birlikte aldık. 4 tane ters. 1, 2, 3, 4. 2, 4, 6, 7. Ve kenar ilmeklerimiz. Arka tarafı tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Başa kadar geliyoruz. Arka sıramızı tamamladık. Ön sıramızda 3. sıradayız. Yine arkadaki ilmekle öndeki ilmeği yer değiştiriyoruz. İlk çubuğumuz bittiği için burada işlem yapmadım. Bu şekilde 1, 2 düz ördüm, kestim, tekrar artırıyorum ve burada 1, 2, 3 tane tersim oldu. 1, ikinci örneğe geçtim. 2 ve artırdım, kestim. Kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeği de dahil. Arka tarafı aynı şekilde.
Kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane düzümü örüyorum. İki ilmeğimi birlikte alıyorum. Tekrar artırdım. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. Burada 3 ilmeğimiz oluştu. İkinci çubuğumuzu yapmaya başlıyoruz. Bir artırdım, kestim. Bir düz ördüm. Tekrar artırıyorum ve kesiyorum. Kalan ilmeklerimi ters örüyorum. 1, 2, kenar ilmeğimle birlikte bitirdim. Kenar ilmeğimi aldım. Son kesme işlemi. Bir tane artırmamı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir düz aldım. Artırdım. Arkasından kestim. Tekrar bir düz aldım. Artırdım ve arkasından kestim. Son kalan tersimi de yaptım ve kenar ilmeğim ters bitirdim. Tekrar başa geliyoruz. Sağa doğru yatırdığımız örnekte işlemler tamamlandı. Ters öreceğiz tamamını. Kenar ilmeğimiz bir tane tersimiz. Şimdi 7 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ve burada işlemler devam ediyor. Bir düz, iki düz, artırdım ve hemen kestim. Bir düz, artırdım ve alttaki çubuğumun son kesme işlemini yaptım. Arka tarafı aynı şekilde.
7 tane ters örüyoruz yine. Kenar ilmeğimiz hariç 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İkinci örneğimize bakıyoruz. 3 ilmek ve burada üçüncü çubuğumuzu yapmamız gerekiyor. Artırdık, kestik. Bir ördük, artırdık ve kestik. Alttaki çubuğumuz için kesilecek bir yer kalmadı. 2 ilmek kaldığı için düz örüyoruz. 1, 2, kenar ilmeklerimiz ve sıramızı tamamladık. Bu kısma şimdi tekrar örnek yerleştireceğiz. Bir kenar ilmeğimi aldıktan sonra 5 tane 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters ördüm. Arkadaki ilmeği öndeki ilmekle yer değiştiriyorum. Bu kısımdaki bütün örneklerimiz hep sağa doğru devam edecek. Bu kısımdakiler de hep sola doğru devam edecek. Kenar kısımdaki örnekleri de ona göre ayarlarsınız. 2, 4, 5 kestim, artırdım. Burada artık tekrar bir örnek daha koymayacağımız için ters örüyoruz. Artırdım. İki örneğimi, iki ilmeğimi birlikte aldım. Bir düz ördüm. Tekrar artırdım ve kestim. Kenar tersimi örüyorum. Örnek için 1, 2, 3, 4 tane ters örüyorum. Ve arkadaki ilmekle öndeki ilmeğe yer değiştirip ikisini birlikte artırıyorum. Bir düz örüyorum. Artırdım. Hemen arkasını kestim. Bir düz ördüm. Artırdım ve iki ilmeğimi birlikte alıp bu şekilde ikinci çubuğumu da tamamladım.
Kenar ilmeklerimi örüyorum. 3 tane ters. 1, 2, 3. Yer değiştirdim. İkisini birlikte aldım. Artırıyorum ve 2 düz örüyorum. 2, 4, 6, 7. 1, 2, 3 ters ördüm. Artırdım ve hemen arkasından sola doğru kesme işlemimi yaptım. Bir düzümü ördüm ve tekrar bir düz daha. Tersimi ördüm, bitirdim. Tekrar baştayız. Kenar ilmeklerimi örüyorum. 2 ters örüyorum. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. İkisini birlikte aldım. Tekrar artırdım. Bir düz ördüm. Arkadaki ilmekle öndeki ilmeği yer değiştiriyoruz yine. İkinci çubuğumuzu oluşturuyoruz sağ tarafa giden ve bir tane artırıyorum. 2, 4, 6, 7. Hemen arkasından terslerimi örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bir artırıyorum. Kestim. Bir düz ördüm ve sıramı tamamladım. Kenar ilmeklerimden sonra bir ters, aynı şekilde aldım. İkisini birlikte artırıyorum. Bir düz örüyorum. Arkadakiyle yer değiştiriyorum. İkinci çubuğuma devam ediyorum. Tekrar hemen arkasından artırdım.
Bir düz ördüm. 1 2 3 4 5 tane tersimi ördüm, artırdım ve kestim. Sol tarafa giden çubuklarımızı tamamlamış olduk ve sıramı tamamladım. Kenar ilmeklerimizi ördükten sonra artık burada bir kez daha kesme işlemi yapıp birinci çubuğumuzu tamamlıyoruz. Artırıyorum, bir düz örüyorum. Arkadakini yer değiştirip ikisini birlikte alıyorum. Artırdım. 1 2 düz ördüm. Bu kısmı 7 tane ters. 1 2 3 4 5 6 7. Sağ taraftakinde yaptığımız gibi iki sıra boş gidip geleceğiz. Arka tarafı yine aynı şekilde. İki düz ördükten sonra tekrar kesiyoruz. Artırdık. Bir düz ördük ve sağ tarafa giden üçüncü çubuğumuzu yapmaya başlıyoruz. Ve arkasından hemen artırdık. Burayı ters gidiyoruz tamamen. Bir düz, yer değiştir, birlikte al, bir artır, bir ör, yer değiştir, birlikte al. Artır ve bir sonraki ilmeği ters örüyoruz.
Bu kısım birinci örneğimiz 2, 4, 6, 7. Şimdi ikinci örneğimize tekrar başlıyoruz. Bir tersten sonra hemen artırdık. İkisini birlikte alıyoruz. Ve 5 tane ters. İlk sırada yaptığımız gibi 1, 2, 3, 4, 5 ve kenar ilmeklerimiz. Bir tersimizi ördük. İkinci çubuğumuzu da kapatıyoruz. İkisini birlikte alıyoruz. Bir artırıyoruz, bir örüyoruz. Yine yer değiştirip ikisini birlikte alıyoruz. Artırdık ve iki tersimizi ördük. Bir düz örüyoruz, bir artırıyoruz ve kesiyoruz. Örneğimizin anlatımı bu kadar. Örnekler birbirini tekrar ederek, tekrarlayarak devam ediyor. Örneğimizin anlatımı bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Beğenirsiniz. Abone olmayan arkadaşlarım abone olurlarsa benim için çok değerli. Hepinize çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Kolay gelsin. Şemasını çizip takip ederseniz belki sizin için daha bir kolaylık olur. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.